Hala düz gidin oğlum, düz gidin. Geldik sayılır. Düz gidin, kral yukarıda düşmesin adam. Dikkat edin. Yavaş yavaş geliyoruz.
Lan lavuk. Ben sana ne dedim? Buralarda görmeyeyim seni. Ne demek bu? Buralarda önüme çıkma demedim mi oğlum ben sana?
İşte ben geldim. Seni aramızda görmek istiyorum, anlıyor musun? Aramızda görmek istiyorum seni. Tabi kabul edersen bize katıl. Kazanırsın. Her zaman. Paraları da ver, tamam mı? Katıl bize.
Ya olabilir. Bütün paralarımı, kazandığım bütün paraları sana veririm, olur biter değil mi?
Bize katılman çok güzel bir şey. Sen akıllı bir çocuksun. Paraları verince çok kazanacaksın. Paraları ver bize olsun bitsin ya. Bu kadar basit yani, anladın mı? <laughs> Biz buraya gelen herkesi alıyoruz, tamam mı? Buraya herkes girebilir. Senin o ezik eleman bile bize katıldı, anlıyor musun?
Olabilir, olabilir. O her şeye katılır zaten.
Onu bile kabul ettim ben.
Ee, herkesi alıyorsanız bu ne lan böyle? Neymişsiniz lan siz de? Ya.
Bizi ayırmak yoktur. Herkesi alırız biz, herkesi.
Ya benim düşünmem lazım biraz, anlıyor musun? Hemen öyle girmem, bütün paraları vermem bana zor geliyor, anlıyor musun? Bütün paralarımı vereyim size gireyim. Ha peki o size katılan o salak ne verdi size? Param verdi. Parası mı var ki onun ha? Benim paramı alacaksınız, sonra işinize gücünüze bakacaksınız. Ya kazıklanan ben olacağım tabii değil mi? Kazıklanacağım tabii ki.
Olur mu oğlum? Ben sana çok iyi bakacağım. Paralarını düşünüyorum. Beraber harcayacağız onları. Beraberce yiyeceğiz. Kaç kişiyiz biz biliyor musun sen? Kaç kişi toplandığımızı biliyor musun? O senin gelen ezik elemana da o kadar değer vermedim ha. Bize katıl da güçlenelim. Yoksa geberip gideceksin, bir boka yaramayacaksın. Bize katıl da güçlenelim.
Ozi, değer vermem benim umurumda bile değil. Sen beni anlamamışsın. Ne demek istiyorsun bilmiyorsun. Ulan senin tarafına geçen şu adamlar kimlerse onlara yazık ha, ben sana söyleyeyim. Senin gibi birini kral yapıp başlarına, senin gibi birini dinlemeleri bana çok garip geldi. Şu piercinglere bak. Şu suratındaki piercinglere, takılara bak. Şu takıların iğrençliğine bak. Bende bir tane bile yok. Götün başın takı, başka hiçbir şey yok ya. Bir tane bile takı yok bende. Şu haline bak.
Lan sen, ya lan sen kimsin lan? Kimsin sen, altı üstü param var, kimsin oğlum sen? Ezikmiş. O ezik dediğin adam var ya, o bile senden daha destekli bir eleman, sağlam bir eleman. O eleman bile seni geçer be. Sen kendini ne sanıyorsun ha? Ne sanıyorsun kendini? Söyle bakayım bana ha? Takılarıma bile laf atıyorsun.
Gönderdiğim adama bile para her şeydir demişim. Dedik dediklerini.
Dostum, ben kendimi bir şey sanmıyorum ama senin gibi ezik birini kral deyip de kafamın üstüne çıkartamam, anlıyor musun? Ezik birisisin ve salak takıların var. Sen bu halde hayatta sen kral mı hiçbir şey olamazsın, duydun mu? Anladın mı?